on birinci testimizde hangisi söylenemez diye soruyor bana. A şıkkına bakıyorum. Birinci sözcük soyut, türemiş bir isimdir. Çaresizlik. Çare soyut bir isim değil mi? Evet. Peki çare ile çaresiz aynı şey mi? Hayır, anlam değişmiş. Yani ne almış? Yapım eki. Hatta sonrasındaki lik de yapım eki. Dolayısıyla evet soyut, evet türemiş. O zaman A'yı yolladım. İkinci sözcük hem iyelik hem durum eki almış bir zamirdir. Bakın isim değil. Bakalım. Kendisini. Kendi kelimesi dönüşlülük zamiri. Burası doğru. S'den sonra, S kaynaştırma harfinden sonra gelen hep ünlü harf ne oluyordu? İyelik eki oluyordu. O zaman iyelik eki de var. Şimdi eğer bir tane de hal eki bulursak işimiz tamam. Sondaki i de kendisini belirttim, kendisini gösterdim anlamında. Yani hal eki. Dolayısıyla iki de doğru. O zaman bunu da yolladım. Üçüncü sözcük sıfatlarla nitelenmiş soyut çoğul bir isimdir. Bakın sıfatlarla diyor, sıfatla demiyor. Üçüncü sözcüğe bakalım. Hayaller. Soyut mu hayal? Soyut. Çoğul mu? Ler. Çoğul. Peki sıfatlarla nitelenmiş mi? En saçma hayaller. Evet, nitelenmiş. Neden? Bakın nasıl hayaller? Saçma hayaller. Niteleme sıfatı değil mi? Tekrar soruyorum. Nasıl hayaller? Kendisini teselli edebilecek hayaller. Bu arkadaş ne? Sıfat fiil. Sıfat fiil de sıfat görevinde kullanılır zaten değil mi? Edebilecek hayaller. Hayalleri etkiliyor. Yani sıfatlarla nitelenmiş. Bu da doğru. Bunu da yolladım. Dördüncü sözcük belirtisiz isim tamlamasının tamlayanıdır. Dördüncü sözcük ne? İnanma. Değil işte. Niye öyle okudum biliyor musunuz? Çünkü eğer böyle okursanız bu soruyu yanlış yaparsınız. Çünkü bu sen inanma değil. Bakın devamını okuyalım. En saçma hayallere inanma ihtiyacı. Yani bu bir belirtisiz, ay pardon, isim tamlaması. Buradaki inanma kelimesi isim fiil arkadaşlar. Fiil değil, fiilimsi. Buradaki ma da isim fiil eki, olumsuzluk eki değil. Yani bu bir isim tamlaması kurabilir. Peki bu inanma kelimesi tamlayan mı? Evet, tamlayan. Kapı kolu gibi düşünün. İnanma ihtiyacı. İhtiyacı da tamlanan. O zaman bu da doğru. Demek ki cevabımız Edirne. Eğer siz demin yaptığım gibi inanma deyip bıraksaydınız bu soruyu yanlış yapacaktınız. O yüzden lütfen dikkatli okuyun. Nasıl kullanıldığına iyi bakın. Beşinci sözcük basit yapılı bir isimdir. Büyüktür kelimesi evet isim ama basit yapılı değil. Neden? Çünkü büyük kelimesinin kökü büyümek. Buradaki K fiilden isim yapmış, yapım eki olmuş. Büyümek fiil, büyük isim değil mi? Hem de anlam değişmiş. Dolayısıyla Edirne doğru cevap.